Selam Dijital İzler dinleyicisi ve artık izleyicisi. Videocast formatında YouTube'da da bölümlerimizi paylaşmaya artık başlıyorum. Genellikle Videocast tarafında yöneleceğim. Spotify'dan da tabii ki dinlemeye devam edebileceksiniz. Şu anda beni Spotify'dan dinliyor olabilirsiniz. O yüzden YouTube kanalını ziyaret etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın diyerek bir YouTuber olma yolunda ilerliyorum. YouTuber olmak istiyor muyum onu bilmiyorum tabii, orası tartışılır ama bugün yapay zeka otomasyonlarından bahsedeceğim. Yapay zeka otomasyonlarının genel hatlarını konuşacağım. Çünkü marka vermek doğru değil. Şu açıdan doğru değil. Hani markalara güvenmiyor değilim ya da markaları övmek ya da reklamını yapmamak gibi bir durumda değilim tabii ki ama her markanın birbirinden iyi olduğu bazı alanlar var. Bu yüzden spesifik bir tanıtım videosu olmadığı genel durumdan bahsettiğim için bir marka vermemeye özellikle özen göstereceğim. Hadi gelin bakalım yapay zeka otomasyonlarıyla neleri yapabiliyormuşuz, bir onları konuşalım. Şöyle bir zihnimizi yoklayalım. Açıkçası benim, yani kendime örnek vermek gerekirse benim günlük rutinimde birbirini tekrarlayan çok fazla iş var ve yapay zeka otomasyonlarını size bahsedecek olmamın yegane sebebi kendimin de kullanmaya başlamış olması. Belirli senaryolar oluşturduğunuzda, belirli bir hiyerarşi kurduğunuzda çok temiz iş yapıyor aslına bakarsanız. O yüzden günlük rutinlerinize yaptığınız işleri göz önünde bulundurarak yapay zeka otomasyonuyla hangisini çözebilirim, hangisi benim için çözüm olur, bunu araştırmanız gerekiyor ya da oturup biraz düşünmeniz gerekiyor. Açıkçası birçok alana hizmet ediyor bu alan. Ben ki sabah kalktığımda ilk iş zaten maillerimi kontrol ediyorum. Yani yataktan kalktın, elini yüzünü yıkadın, bir kahveni içtin, kendine geldin, artık güne başlayabilirsin. Orada maillerimi kontrol ederek başlıyorum ve ya yılların vermiş olduğu bir birikmiş olduğu için orada çok fazla mail var. Abonelikler var, reklamlar var, iletişim kurduğum insanlar var, müşteriler var, var oğlu var. Yani bunların hepsini önceliklendirmek ve ayıklamak gerçekten bir zaman alan işler. Yani her sabah kalktığımda gelen kutumda bir elli altmış tane mail genelde oluyor. Bunları ayıklamam gerekiyor ve ona göre güne başlamam, günü programlamam, belki haftayı programlamam. Ya da sosyal medya hesaplarına gelelim. Sosyal medya hesaplarındaki bazı düzeltmeleri yapmak gerekebiliyor gün içerisinde ya da belli bir program akışında. Özel günler mesela, özel günlerde postları çıkmak için standartize edebilirsin. Tasarımı hazırladıktan sonra belli, örnek veriyorum, hap bilgi tadında görseller görmüşüzdür Instagram'da ya da diğer platformlarda. Şu nasıl yapılır? üç maddede açıklıyoruz. Tık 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 kaydır. Bu gibi içerikleri yapay zeka otomasyonuyla otomatik hale getirebilirsiniz. E-ticaret firmanız varsa fatura kesme, kategorizasyon, stok takibi gibi alanları yapay zeka otomasyonu sayesinde gerçekleştirmek oldukça mümkün. Bunun avantajlarından biraz bahsediyor olacağım. O zaman ne yapıyoruz? Türkiye'nin en dinamik pazarlama podcast'i Dijital İzler'e başlıyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi bu aracın dünyasına bir girelim. Bu aracın en böyle trik noktası bence kod yazma bilgisi istememesi. Kod yazma bilgisi olmadan tamamen görsel bir arayüz üzerinden belirli A P I'leri çalıştırarak, belirli entegrasyonları sağlayarak tüm istediğiniz senaryoyu, akışı kurmanızı sağlıyor. Ve kod yazmayı bilmemek burada bir avantaj. Çünkü günümüzde bir kod yazma işine kalkışmak gerçekten uzun zaman alıyor. Kod yazmakta da profesyonel olmak daha da uzun zaman alıyor. O yüzden kod yazma ortamının ortadan kalkması bize kolaylık sağlıyor ve daha akıcı, daha basit modellerle otomasyonumuzu kurmamızı sağlıyor. Az önce de bahsettiğim gibi birçok otomasyon yapabiliyorsunuz ve bunu entegrasyonlar ve A P I aracılığıyla gerçekleştiriyorsunuz. Sosyal medya hesapları, yayın araçları, yani podcast ya da YouTube, yani herhangi bir yayın yaptığınız sosyal medya, Instagram olabilir, YouTube olabilir, Spotify olabilir ya da Kik olabilir. Yani yapacağınız tüm sosyal etkileşimi buradan sağlayabiliyorsunuz. E-ticaret panellerindeki birçok alana otomasyon sağlayabiliyorsunuz. Pazarlama faaliyetlerinizi artık olarak ek olarak bunu koyabiliyorsunuz. Yani e-mail marketing yaparken bazı firmalar müşterilerim e-mail atmaya üşeniyor ve üşendikleri bu kısmı basitleştirerek ve kendi firmasının bir çalışanını oluşturarak dijital çalışan ya da dijital ikiz gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu hazırladığınızda zaten sizin adınıza çalışan bu angarya olarak gördüğünüz işleri hızlıca yapan bir otomasyon sağlamış oluyorsunuz. Bu yönden faydası var. Gerçekten de kullanışlı. Bu otomasyonları sadece bir iş hayatı olarak düşünmeyin ya da e-ticaret firması, sosyal medya hesabı, bir influencer ya da benzeri bir durum olarak düşünmenize gerek yok. Burada birçok alanda kullanabilirsiniz. Kişisel hayatınızda kullanabilirsiniz ve bir hatırlatıcı ya da bir asistan gibi görev görebilir sizin için. Örnek veriyorum, saat beşte yemeğin vardı. Saat beşte bir görüşmeye gideceksin. Bu yemekte bir görüşme olacak. Bunu ilgili takvimine girdin ve senin yerine otomatik mailler atan, hatırlatma yapan, benzeri görevleri aktif bir şekilde ve interaktif bir şekilde ilerletebileceğim bir alan. Bir WhatsApp paneli düşün, tamam. Mesajlaşıyorsun. Yapay zekanın ismi ne olsun? Mahmut olsun mu? Mahmut diyelim. Tamam. Mahmut, benim akşam saat beşte şu restoranda şurada bir görüşmem var. Benim için rezervasyonu yap. Okey. Bu otomasyonu doğru şekilde yaptığın takdirde senin e-mailin üzerinden restoranla iletişime geçerek, randevu alarak ya da rezervasyon yaparak senin için ilgili alanda ayırtmış ve optimize etmiş olur. Sen de rahatlıkla o akşam oraya gider ve onayladığın randevuya katılabilirsin. Burada kendin bu süreci ilerlettiğinde ne yapacaksın? Restoranı arayacaksın, rezervasyonu kontrol edeceksin, varsa tarih ayarlayacaksın ve en sonunda da akşam oraya gideceksin. Bu önceki üç adımdan tamamen bizi kurtarmış ve direkt hayata geçmiş oluyor. Kişisel hayatta böyle minik trikler, minik asistan vari durumlarda kullanabilirsiniz. Ama iş hayatında gerçekten çok büyük bir alanı kapsıyor ve çok büyük bir alanda destek sağlıyor diyebilirim. Yani özetle yapay zeka otomasyonu dediğimiz konu belirli görevlerin kendi başına otonom bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak. Tamamen bunun üzerine kurulu bir sistem. Sizin aldığınız kararlar, oluşturduğunuz sınırlar ve verdiğiniz yetkiler dahilinde sizin adınıza verilen işi zamanında doğru şekilde gerçekleştirmesini sağlıyor. Sizin sadece kontrol etmek kalıyor. Hadi şimdi gelin bu A I asistanlarla, yani yapay zeka otomasyonlarını neler yapabileceğimizi bir bakalım. Aslında bunu dinledikten sonra keşke bunu daha önce bilseydim diyeceğiniz noktalar olabilir. Hatta hayatınızda şu anda problem yaşadığınız bazı alanların altını çiziyorum, çözümü olabilir. İlk örneğimi sosyal medya üzerinden vermek istiyorum. Çünkü günümüzde sosyal medyaya içerik üretmek ya da düzenli paylaşım yapmak çoğu insan için zor gelebiliyor. Bunu çözmenin en basit yollarından biri yapay zeka otomasyonu yapmak. Bir defa tasarım yapacaksınız. Bir defa slogan belirleyeceksiniz ve bir defa bu sloganla ilgili bir açıklama metni yazacaksınız. Bu standartlarınızı oluşturduğunuzda bu yapay zeka otomasyonları belirli bağlantıları yaparak sizin standartlarınıza uygun ve benzer konularda ya da benzer içeriklerde detaylı bir çalışma yapması, yaptığınız tasarımı kullanması, attığınız başlığa benzer başlık oluşturması ve yaptığınız açıklamaya benzer açıklama yapmasını sağlıyorsunuz.
Diyelim ki ayın birinde, dokuzunda, sekizinde, hatta sekizinde, dokuzunda, onunda ve yirmi altı, yirmi sekizinde gönderiler paylaşmanız gerekiyor. Bakın rastgele attım tarihleri. Bu tarihleri takvime giriyorsunuz. Bu, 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 bu tarihlerde şu, şu, şu konularla ilgili içerik üret ve bununla ilgili paylaşımları benim adıma yap diyorsunuz ve hashtag kullanımında dilerseniz talimat olarak verebiliyorsunuz. Hashtag kullanımının gerçi artık bir önemi kalmadı. Bunu ayrı bir konu olarak iş-, işleyeceğim ama şu anda hashtaglerinizi mümkünse sekiz dokuz tane de tutsanız yeterli. Eskisi gibi sayfalarca hashtag yapmanın hiçbir anlamı yok, hiçbir faydası da yok. Bu talimatları verdikten sonra paylaşımınız belirttiğiniz tarihte gerçekleşiyor. Belki ilk zamanlarda başında durabilirsiniz. Bazı kontroller yapmanız gerekebilir ama daha sonrasında sadece belirli aralıklarla kontrol etmeniz, bir hata varsa düzeltmeniz ve üzerine düşmeniz tamamen yeterli. Beraberinde şunu da yapabilirsiniz. Siz bu otomasyona dersiniz ki, örnek veriyorum, Excel'de A sütununda bulunan, e, konu başlığı ile ilgili içerik üret. Ku-, ya daha önce yaptığım tasarımı kullan, açıklamasında şu açıklamaya benzer bir açıklama yap dediniz. Tamam, çok güzel, otomasyonu kurdunuz ama ya hata yaparsa? Yapay zekanın şu anda kendi başına karar almasına izin vermek evet mümkün ama hala riskli tarafları var çünkü hala saçmalayabiliyor. Geçenlerde verdiğim soruları, verdiği cevapları bir görseniz saçma sapan şeyler var. Neyse, bu noktada şöyle bir çözüm yapıyorsunuz. Bu otomasyonu kurduktan sonra son kısmını şunu yapıyorsun. Bu tasarımı yaptıktan sonra benim onayımı al. Bu tasarımı yaptıktan sonra benim onayımı al şeklinde bir adım koyuyorsunuz. Bu adım da size mail yoluyla, arama yoluyla ya da mesaj yoluyla talebini iletiyor. Bu bildirime siz onaylıyorum cevabı verdiğinizde, ki gerekli kontrolleri zaten o sırada yapabilirsiniz. Ardından sadece izlemek kalıyor. Etkileşimin artması için alternatif çözümlerden biri. Sosyal medya yönetiminde problem yaşayanlara yapay zeka otomasyonu öneririm ya da bir profesyonele başvurmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Gelelim şimdi e-ticaret otomasyonu, yani e-ticaret firmaları için bu yapay zeka otomasyonunun nasıl bir faydası olacağını. En başta fatura kesme derdinden kurtuluyorsunuz. Şimdi başlarda e-ticaret yaptığınızda günde bir, haftada bir ya da beş altı satış yapıyor olabilirsiniz. Burada fatura kesmek bir dert değil. Müşteri sorularına cevap vermek bir dert değil. Kesinlikle değil. Size katılıyorum ve hatta yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani bir beş gibi satışınız varsa bununla ilgili işin içinde siz olun ki işin nasıl büyüdüğünü, nasıl ilerlediğini daha iyi kavrayabilin. Ama bununla beraber diyelim ki günde yüz elli beş yüz satışınız var. Hatta bin satışınız olsun. Günde bin satış ne demek siz biliyor musunuz? bin fatura, bin müşteri yorumu, bin müşteriyle iletişime geçmek. Bunu tek başınıza yapmak neredeyse imkansız. Bir ekip kurmanız, bir Customer Experience ordusuna ihtiyacınız var bin kişiden. Açıkçası bu tek başına yapılabilecek bir iş değil. Bu yüzden yapay zeka otomasyonu şunu yapabilirsin. Bir, faturayı kolaylıkla kesebilirsin. Otomasyon da bunu ayarladığında faturaları senin adına kesebilir. Kestiği faturayı stoktan düşsün mü, düşmesin mi? Bunun ayarını yapabilirsin. Birden fazla pazar yerinde hizmet veriyorsan eğer zaten bu sana gerekecek olan otomasyonlardan biri çünkü her yerden veriyi alıp güncel stoklarını karşılaştırıp sonra tekrar her yere aynı veriyi girmen gerekiyor. Otomasyonda ise stoğun belli, satışın belli, Stoktan düştüm mü? Düştüm. Stokta ne kaldı? A kaldı. Diğer pazar yerlerine paylaş diyerek çözümünü sağlayabiliyorsunuz. Bununla beraber müşteri iletişimi biliyorsunuz ki pazarlamanın temel taşlarından biri. Ben bunu hep savunurum. Müşteri deneyimi eşittir net pazarlama. Diğer pazarlama faaliyetlerini tokatlar geçer. Net bir şekilde söylüyorum. Bu yüzden müşteri deneyimini işin içine katacaksak burada A I'lerle alakalı, yani otomasyonla gerçekleştirerek sıkça sorulan sorular listenizi oluşturduğunuzda yapay zeka sizin adınıza müşterinin sormuş olduğu soruya standart bir cevap verebilir ya da alternatif çözümünü sunabilir. Bununla beraber yorumları takip etmek, yorumları zamanında geri dönüş yapmak ve etkileşime girmek tüketici tarafında çok hoş bulunan ve insanların hoşuna giden bir durum. Sosyal medyanızda, pazar yerlerinde şikayet vardı, sizinle ilgili yapılan bir bilgi paylaşıldığında, sizinle ilgili bir şikayet, övgü, teşekkür ya da bir soru sorulduğunda hepsine anında hızlı cevap vermek müşteri memnuniyetini arttıracaktır. Bu da iyi deneyim demek, kulaktan kulağa pazarlama demektir. O yüzden otomasyonu e-ticaret otomasyonu olarak bu tarafta kullanabilirsin. Ki bir diğer örnekte aslına bakarsanız müşteri hizmetleri otomasyonu örnek verecektim. Bunu çok da detaylı vermeme gerek kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü zaten e-ticaret otomasyonu olarak verdiğim bu alanda müşteri deneyimi nasıl etkisi olduğunu gördünüz. C R M'inizle bağlantı kurarak müşterinin ihtiyaçlarını ve müşterinin önceki taleplerini görüntüleyebilir. Hatta e-mail marketingi buraya bağlayabilirsiniz, biliyor musunuz? Şimdi gel hesaplayalım, yani net bir şekilde plan yapalım. C R M'in var mı? Var. Müşteri daha önce alışveriş yapmış mı? Yapmış. Ya da sepetine ürün eklemiş mi? Eklemiş. Bu bilgiler bizde var. Çok güzel. Otomasyonla birlikte otomasyonu birleştiriyoruz. Müşterinin e-mail adresi zaten siteye üye olmak için almıyor muyuz? Alıyoruz. Çok güzel. Müşterinin daha önce tercih ettiği ürünlerle yola çıkarak bir mail hazırlayıp bu e-maili müşteriye yönlendirmek. Bak yeni ürünler geldi. Bunlara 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 ilgi duyabilirsin. Beraberinde daha önce sepetine ürün eklemiş ama satın alma noktasını tamamlamamış. Tamam, sepetinde ürün var. Gönder abi. Müşterinin aklına gel. Müşteriyle ne kadar etkileşimde olursanız, müşteri sizi ne kadar hatırlarsa o zaman daha akılda kalıcı bir yer. Tabii ki bunun altını çizmeden geçemeyeceğim. İnsanları yıldırmayın. Günde on tane mail, yirmi tane mail atmayın. Keza bana atanlar var. Ben deliriyorum hani. Onlarla çalışmıyor olsam gerçekten problem yaşayacağım tipler. Ya günde yirmi mail nedir arkadaşlar? yirmi tane mail atılmaz. Ya bir insana üçten fazla arama yapmamanız gerekir gün içinde ki buna beraber e-mailde de aynı şekilde. Hadi üç değil beş olsun, o bile fazla. Günde tek mail en temizi ama bu mailin kişiselleştirilmiş olması gerekiyor. Yani müşterinin verilerini inceleyip veriye dayalı bir sistem yaparak o zaman daha net bilgi verebilirsiniz. Bu da sizin performansınızı daha olumlu etkileyecektir. Benim yapay zekadan faydalandığım asıl noktaya geldik. Veri analizi kısmındayız. Bu veri analizi kısmı biraz çetrefillidir. Raporların doğru olup olmaması çok önemli. Doğru analizler, doğru çıkarımları yapmak için temiz bir rapora ihtiyacınız var. Ve birden fazla platformla çalışıyorsanız, hepsinden veri çekerek tek bir rapor oluşturmaya çalışıyorsanız bu gerçekten yorucu ve zaman alan bir iştir. Çünkü veriyi doğru aldın mı, kaydırdın mı, doğru yapıştı mı, formül var mıydı, Ne alemde, bunun buna oranı nedir, bunu bundan çıkartsak ne oluyor, çarpımı, gelecek öngörüsü, cartı curtu derken çok sıkıntılı bir karmaşık hale alabiliyor. Yapay zeka ile birlikte bir defa raporunuzu kendiniz hazırlıyorsunuz. Rapor hazırlarken her adımı not alıyorsunuz ve yapay zeka otomasyonuna bu adımları belirtiyorsunuz. Daha sonrasında tarih belirleyelim. Her ayın de beşinci iş günü, genelde maaşlar o tarihte yatar. Oradan aklıma kalan, ilk aklıma gelen o oldu zaten de. beşinci iş günü X konuyla ilgili aylık rapor çıkartsın. Çok güzel. Bütün kanallardan sizin için verileri çekiyor, verileri analiz ediyor, size bir rapor hazırlıyor. Raporun yanına da öngörülerini, içgörülerini ve alternatif çözümleri sizin için listeleyerek işinizi ve düşünme sürecinizi kolaylaştırıyor. Bakın, benim alanım dijital pazarlama ve reklam üretimiyle alakalı, reklam kreatiflerle alakalı çok fazla kafa patlıyor. Ve şu masada gerçekten saatlerimi harcadığım oluyor. Çünkü bir reklam kreatifi, bu görsel olabilir, video olabilir, slogan olabilir ya da hepsi bir arada olabilir. Oluşturmak gerçekten öyle ya ben oturayım da şu reklamı tasarlayayım, ha on beş dakikada işim bitti şeklinde yapılan bir iş kesinlikle değil. Bu şekilde çalışan bir ajanstaysanız zaten onlara yol verin, gönderin, çalışmayın bile. Reklamdaki o alameti farika, o şefin sırrı her zaman böyle şak diye gelen bir şey değil. Hayatınızdayken, bir otobüste yolculuk yaparken, bir billboard'a bakarken, deniz manzarasını izlerken ya da evde oturmuş film izlerken ya da ofiste muş gibi, çalışıyormuş gibi gözüktüğünüz zamanlar da ortaya çıkabilir. Yani reklamın o vurucu noktası her zaman net bir şekilde ortaya çıkmaz. Bunu iddia eden insanları lütfen benim karşıma getirin. Onlarla bir sohbet etmek istiyorum. Buradan da bir challenge duyurusudur. Kreatifi böyle şak diye doğru yapanlara meydan okuyorum. Peki tamam, çok güzel. Bütün sen-, belirli senaryoları konuştuk. Bunlar arttırılabilir de, detaylandırılabilir de, çok güzel ama biz bu yapay zeka otomasyonunu nasıl kuracağız? Nasıl adımlardan geçeceğiz? Hangi süreçleri izlememiz gerekiyor? Gelin bir de ona bakalım. Sistem üye olduktan sonra hangi platformlarda otomasyon kuracağınızı kendiniz bir belirleyin önce. Trendyol mu, eBay mi, Amazon mu? Ya da sosyal medya, Instagram, Facebook, belki WhatsApp, Twitter, Pinterest. Bunlarda belirli otomasyonlar kurabilirsiniz. O yüzden önce stratejinizi ve hangi kanallarda aktif olacağınızı tespit ediyorsunuz. Örnek verelim. Bir Excel tablosu kesinlikle gerekiyor. Yani yapay zekanın verinin başlangıç noktası alabileceği, komutu alabileceği bir alana ihtiyacı var. Bunu bulut tabanlı yapabilirsiniz. Daha kolay olacaktır. Bulut tabanlı olursa daha net veri akışı ve her yerden erişilebilir hale gelecektir. Beraberinde ilk adımımız görev listesi oluşturmak ya da başlıkları oluşturmak. Daha sonrasında herhangi bir görsel tasarım aracı, bu Photoshop Express olabilir, Canva olabilir, belki yapay zekaların diğer tool'ları yani Runway, Kling A I olabilir. Bu gibi alanlarda belirli şablonlar oluşturuyoruz, belirli tasarımlar oluşturuyoruz ve komutlarımızı yani promptlarımızı hazırlıyoruz. Daha sonrasında yapay zeka diyor ki tamam, Excel'de ne var? Kalem tanıtımı, reklam filmi var ve ben bununla ilgili bir görsel oluşturmalıyım. Belki buradan storyboard da çıkartılabilir. Reklam fikrini ya da brief'i yazdıktan sonra bununla ilgili bir storyboard da çıkartabilirsiniz mesela. Dedi ki kalem nasıl satılır başlıklı bir gönderi oluşturmam gerekiyor. Ana ürün ne? Kalem, tasarımım belli. Tamam, tasarımın içerisinde yapay zeka kendisi bir kalem görseli oluşturabilir ya da sizin verici daha önceden içeriye stokladığınız görseli kullanarak bir tasarım yapabilir. Tasarım tamamında ilgili sloganları kendisi oluşturur ve bu sloganların karşılığında da gerekli tasarımı tamamlamış olur. Daha sonra tasarım bittikten sonra ne yapacağız?
E bu yapay zekanın bu tasarımı bir yere kaydetmesi gerekiyor ki bize ulaşabilelim. Çok güzel. Hemen bulut tabanlı verimizi direkt kaydediyoruz. Bu iCloud olabilir, Drive olabilir. Hangisini kullanıyorsanız bu alana direkt kaydetmesini sağlıyoruz. Kaydettikten sonra da yapay zekayı bir sonraki adımda, diyelim ki Instagram'da paylaşım yapsın. Instagram'da bu görselin paylaşımını yap. Açıklamasını da görsele uygun şekilde oluştur. Başlık neydi? Kalem nasıl? Görsel neydi? Kalemdi. Çok güzel. Instagram'a bunu attı. Açıklamasını kalem nasıl yazılır ile ilgili kısa bir makale, kısa bir metin açıklaması, kısa bir görsel açıklaması yazarak bunu paylaşabilir hale getiriyor. Eğer hashtag kullanmasını özellikle istediyseniz bencesini söylüyorum. Bir, markanızın hashtagini oluşturun. Mesela Dijital İzler markası benim şu anda aktif olarak içerik ürettiğim bir marka ve çoğu gönderimin altında Dijital İzler markasını görebilirsiniz. Marka sizseniz kendi adınızın etiketi oluşsun. Bu da iki. Çok güzel. Ertunç Koruç etiketini de çoğu gönderinin altında görebilirsiniz. Son olarak da o görselle ilgili bir veya iki örnek veriyorum. Kalem nasıl satılır? Hashtag ya da satış taktikleri, satış trikleri. İkinci bir hashtag. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani hashtagleri çok abartmanıza gerek yok. Optimal seviyede üç dört tane kullansanız bunun yani böyle alametif bir faydası yok. Böyle şak o görüntülenme coştu. Yok. Bununla ilgili tatlı tatlı gelecektir. O yüzden minimum seviyede tamamen gönlünüz olsun diye kullanmanızı öneriyorum. Dediğim gibi Instagram'da paylaşım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ile ilgili farklı bir içerik gelecek. O podcast olmayacak. Onun bir YouTube gönderisi ya da Instagram gönderisi halinde görebilirsiniz. Şöyle genel olarak bir toplarsak yapay zeka sadece iş süreçlerinizi toparlayan, optimize eden bir araç değil de artık kararlarınızı etkileyen bir tool haline geldi. O yüzden yapay zeka ile birlikte çalışmak ya da yapay zeka işinize entegre etmek gelecek açısından markanız için önemli bir noktada olabilir. Henüz yapay zeka insan duygularını taklit edemiyor belki ama yakında, gerçi yakın bir tarih değil bu, birkaç senesi var da yine de insan duygularını taklit etmeye başladığında bu arkadaşlar aramızın iyi olmasını bekliyor olacağız. Hatta belki de dünyayı ele geçirdiklerinde biz onlara kibar davrandık diye belki bize bir şey yapmazlar. Bence yapay zeka otomasyonlarını işinizin tamamına entegre etmelisiniz. Bunu sadece çözüm amaçlı değil de karar alabilen kontrol mekanizması halinde eklemeniz gerekiyor. Henüz insan duygularını taklit edemiyorlar belki ama ilerleyen zamanlar insan duygularını taklit ettiklerinde markanıza büyük fayda sağlayacaktır ve markanızın bilgileriyle, karakteriyle yapay zekayı geliştirdiğinizde bu sizi ileri götüren bir adım olacaktır. Bu yüzden yapay zekayı bence hayatınıza, markanıza ve kişisel hayatınıza kesinlikle entegre etmelisiniz. Evet sevgili Dijital İzler izleyicisi, bugün yapay zeka otomasyonunun hayatımıza ne gibi değişikliklere katkı sağlayabileceğini konuştuk. Sosyal medyadan e-ticarete, veri analizinden muhasebeye kadar tüm alanlarda etkili bir şekilde kullanılabileceğinden bahsetmiş olduk. Bu teknolojiyi öğrenmek, işimize entegre etmek, dijital dünyada öğrenerek kalmak artık bir şart. Çünkü dijitalde her şey anlık olarak değişiyor. Hiçbir şey kalıcı değil. Yapay zeka destekli otomasyonları kendi işinize entegre etmek ve bunun hakkında detaylı bilgi almak isterseniz ya da bununla ilgili bir sohbet etmek isterseniz ki sizden öğrenebileceğim çok şey olduğuna eminim. Web sitemdeki iletişim alanına ya da bu bölümün açıklamasındaki ilgili linklerden bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.